İlk defa doğuya geldiğim için güzel yani, keyifli ve yağmasını bekliyordum. Sonunda yağdı. Kartopu oynamayı düşünüyorum yani. Karın keyfini çıkarmayı düşünüyorum. Sonuçta tatil.
Ben Zerya. Ben kar oynamayı bir de çok seviyorum. Bugün kar yağdı. Çok iyi bir şey. Kar da çok güzel yani.
Özlemiş miydin karı?
Çok özledim. Yani kar topu oynamayı da çok özledim.
Yani biraz geç oldu ya. Ben gelirken 2 sene önce de tren yolculuğu yapmıştım. Full kardı yani. Şimdi biraz olsun, yine de gördük.
Yalova'dan geldik. Yalova'dan Ankara'ya kızımızın yanına geldik otobüsle. Ankara'dan da Tatvan'a Van Gölü Ekspresi ile bir tren turu ve kar izlemek için gelmiştik. Kar ayrı bir güzelliği var. Kar yağışı, karın hem doğal hem iklim olarak hem de insanlara verdiği bir huzur var. Söyleyeceklerim en kısa böyle diyebilirim.